Dışarıda şimdi yağmur yağıyor. Böyle inceden ince ince bir yağmur yağıyor. Hava da güzel. Yani en kötü ihtimal 17-18 derece hava var. Sıcak. Yaz yağmuru gibi. Şimdi kümesimizde sert dediğimiz, yuvarlığa girmiş dediğimiz, sarıyor dediğimiz, uçuramadığımız dediğimiz kuş var bir tane. Şu yukarıdaki çakmaklı. Gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım. Bakın şimdi. Bir deneme yapalım. Şimdi sertten uçamıyor. Bir müddet yağmurun altında kaldığı zaman, özellikle böyle havalarda bu kuş gevşeyecek. Sonra rahat rahat uçuracağız arkadaşlar. Bunu da biraz burada bekleteceğiz. Yağmurun altında. Sonra ertesi güne uçuracağız. Böyle havalarda genelde kuşlar, böyle sert iki kuşları bu havada bıraktığınızda yumuşar. Bilginiz olsun. Bunu bir müddet burada bekleteceğiz. Biraz ıslanacak, bu havayı alacak. Sen içeri gir. Bir miktar ıslanana kadar bekleyecek bu. Yağmurun altında bekletiyoruz. Özellikle böyle çok soğuk olmayan havalarda hem duş ihtiyacını gidermiş olacak, hem de bu tür havalarda genelde bu kuşlar yumuşuyor. Uçmaya, daha düzgün uçmaya, rahat rahat uçmaya daha çok yaklaşıyorlar. Bilginiz olsun. Biz bunu zamanla tecrübe ettik. Bir daha videosunu çekerek en azından bakacağız, göreceğiz.
Evet, onun da banyoya ihtiyacı var zaten. Böyle yapması bizim için daha iyi. Evet, belli bir saat sonra şimdi kuşumuzu yağmurda bırakmıştık. Bu da sertteydi, uçamıyordu. Şimdi uçuracağız. Bakalım kuş biraz daha yumuşamış mı? Az önce uçamayan kuşumuz. Az önce uçamayan kuş. Şimdi bakın nasıl uçuyor.